Kalbini kendi tahtı olarak yaratmıştır. Orada başka bir şeyin oturmasına rıza göstermez. Ama acelecilik, hırs, aşk-ı mecazi ve siyaset hemen kalbi delip oraya oturmak ister. Bundan dolayı da Allah Teala darılır ve aksiyle tokat vurur. Zaten acele şeytandandır. Hırs hasaret sebebidir. Mecazi aşıklar peşinde gezenler de hep perişan olurlar. Siyaseti kalplerinin içine kadar sokanlar da dengeyi bozar, kendi partilerinden olanları şeytan bile olsa el üstünde tutmaya çalışır, başka partiden olanları da melek bile olsa kılık değiştirmiş şeytan suretinde görür ve günaha girerler. Onun için Bediüzzaman Hazretleri siyasetten Allah'a sığınmıştır. Acelecilik belasından kurtulmak için sabra sarılmak mecburiyetindeyiz. Acele işe şeytan karıştığı için mutlaka hata yaparız. İstişareye, danışmaya fırsat bulamadan acele olarak verdiğimiz kararlardan her zaman pişmanlık duymuşuzdur. Engellerden birisi de şahsımızı düşünme ve ferdi hareket etmedir. Böyle bir durum herkesin hep kendini düşünerek hareket etmesine yol açar. Bu da birliği, beraberliği ve dayanışma ruhunu zedeler. Cemaati dağıtıp paramparça eder. Gücünü ve aksiyonunu kaybedenler hiçbir iş yapamazlar. Bizim en büyük gücümüz ihlastır. Ondan sonra da tesanüt, yani dayanışma, birlik ve beraberliktir. Birliği olmayanlar diri ve iri olamazlar. Bir engel de başkasının tembelliğinden hisse kapmaktır. Kötüler emsal teşkil edemezler. Örnek ve misaller iyilerden alınır. Düşmanlardan birisi de işi birbirine bırakmaktır. Bir işin yapılması için kim var orada denilince merhum Necip Fazıl'ın dediği gibi kim var diye seslenince sağına ve soluna bakmadan fert fert ben varım cevabını verici, her ferdi benim olmadığım yerde kimse yoktur fikrini besleyici bir dava ahlakına kaynak bir gençlik, ideal bir gençlik ruhunu gösterir. Bediüzzaman Hazretleri buna imanlı fazilet diyor. Evet, fazilet iyiliklerin alışkanlık haline getirilmesidir. Alışkanlıklar da düşüne taşına, yani sağına soluna bakılarak yapılmaz. Müslümanları yanlışa sevk eden işlerden birisi de haşa Cenab-ı Hakk'ın hikmetlerini sorgularcasına ve onları hiç hesaba katmadan kumar oynar gibi artık ne olacaksa olsun diyerek en büyük tehlikelere doğru yürümek ve saf kitleleri de peşlerinde girdaplara sürüklemektir. Allah'ın koyduğu kanunlar vardır. Bunlar değişmez. Bunları da Habibi Muhammed Aleyhisselatu Vesselam için bile çoğu kere değiştirmemiştir. O da Savaşta her türlü tedbiri almış. İzin gelinceye kadar asla savaşa başvurmamıştır. Zırh giymiş, hatta yaralanmıştır. 23 senelik mücadelesi meydandadır. Her zaman her şey harikalar kuşağında gelişmemiştir. Halbuki kendi heva ve heveslerine göre hareket edenler ve ekseriyetle aceleci davrananlar hüsrana uğramış, hatayı kendilerinde arayacaklarına kadere itiraz taşları atmışlardır. Çoğu kere saf kitleleri de yanıltmışlardır.